Evet arkadaşlar. Merhaba. Bugün çok önemli bir gün. Neden? Bugün 31 Aralık yılbaşı demek. Arkadaşlar hepinizin yılbaşını kutluyorum. Güzel bir yılbaşı diliyorum arkadaşlar. Hediyeleriniz gerçek olsun. Yani hediyeleriniz alınsın. Dilekleriniz gerçek olsun. Hepinize arkadaşlar güzel bir yılbaşı diliyorum. Bugün çok önemli. Çünkü bugün yani yılda artık bu yılın sonu saat 12 o 00:00'da Cuma'dan sonra, Cuma'yı saymasak ama yani Cuma her gün önemlidir de yani yılbaşıya giriyoruz arkadaşlar. Cuma yani yarın 00:00'da 2021'e gireceğiz arkadaşlar. Güzel bir yıl olur umarım. Koronadan kurtulabiliriz. İşte öyle. Ben de koronadan gerçekten kurtulmak istiyorum arkadaşlar. İşte böyle. Hepinizi seviyorum. Güzel bir yılbaşı diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.